Dostlar selamlar. Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, emniyetten önemli bir açıklama var. Bu açıklamayı sizinle paylaşmak istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden geçelim bakalım emniyetimiz bizimle ne paylaşmış, ne uyarılarda bulunmuş. Hep birlikte bakalım. Söz konusu uyarıya, duyuruya arkadaşlarım ö g g merkezi nokta com web sitemizden de yer verdik. Hemen bakalım ne deniyor söz konusu ilanda, söz konusu duyuruda bakalım ne diyor. Emniyetten önemli açıklama başlıklı haber. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'ndan önemli bir açıklama geldi. Açıklamada özel güvenlik görevlisi olmak isteyen vatandaşların mağduriyetlerine değinildi. İşte o açıklama deniyor. Geçelim şöyle. Bakalım ne diyorlar. Özel güvenlik eğitimi almak isteyen vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamaması adına bilgilendirme. sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi dört duyurusu. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun kapsamındaki özel güvenlik eğitimleri İçişleri Bakanlığı'ndan faaliyet izin alan özel güvenlik eğitim kurumları ile üniversitelerin özel güvenlik ve koruma meslek yüksekokulları tarafından verilmektedir. Özel güvenlik eğitim kurumları tarafından teorik ve uygulamalı olarak verilen özel güvenlik eğitimlerini tamamlayarak yazılı ve uygulamalı olarak yapılan sınavlarda başarılı olan kursiyerlerin eğitim sertifikaları ile birlikte E-Devlet üzerinden başvuruda bulunmaları halinde yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının olumlu olması durumunda beş yıl geçerli olmak üzere özel güvenlik kimlik kartı düzenlenmektedir. beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun on dokuzuncu maddesinin B bendinde bu kanunun on dördüncü maddesinde belirtilen izni almadan özel güvenlik eğitimi veren kurum ve kuruluşların yöneticileri üç aydan bir yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Yine aynı kanunun E bendinde bu kanunda belirtilen faaliyet izni almadan özel güvenlik hizmeti veya özel güvenlik eğitimi verdiğini ilan eden veya reklam yapan kişi, kurum ve kuruluş veya şirketlerin yöneticileri altı aya kadar hapis ve elli günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılır. Hükümleri amir bulunmaktadır. Yukarıda anılan mevzuat çerçevesinde üniversitelerin uzaktan eğitim uygulama ve araştırma merkezleri U Z E M dahil olmak üzere bakanlıkça akredite edilmeyen kişi, kurum ve kuruluşlar tarafından özel güvenlik alanında eğitim verilemeyeceği, bu eğitimlerin verildiği tespitin halinde gerekli adli işlemlerin tesis edilmesine ilişkin İçişleri Bakanlığı'nın on üç sıfır üç iki bin yirmi üç, sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi iki, yirmi dokuz sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli yazıları YÖK Başkanlığı'na ve seksen bir İl Valiliğine gönderilmiştir.
Bu bağlamda Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na ulaşan başvuru ve şikayetlerde bazı üniversitelerin uzaktan eğitim, uygulama ve araştırma merkezlerinin U Z E M, Akademi ve Uzaktan Eğitim Akademisi adı altında faaliyet gösteren kişi, kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaptığı yapılan işbirliği çerçevesinde e, sosyal medya siteleri aracılığı ile ilan reklam vererek online olarak beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun kapsamında geçerliliği bulunmayan özel güvenlik eğitimi verildiği ve E-Devlet üzerinden sertifika düzenlenmesinin sağlandığı, bu sertifikalara istinaden sahte olarak üretilen silahlı, silahsız özel güvenlik kimlik kartlarının şahısların adreslerine posta yoluyla gönderildiği, vatandaşlarımızın iş bulma ümidiyle sahte özel güvenlik kartlarını kullanarak özel güvenlik şirketlerine, kurum ve kuruluşlara iş başvurusunda bulundukları, yapılan başvurunun özel güvenlik bilgi sistemi otomasyonu ÖGNet sistemine başlama ve bildiriminin yapılması gerektiği, ancak bahse konu kimliği kimliğin sahte olması sebebiyle ÖGNet'in kimlik kayıt işlemine izin vermemesi nedeniyle vatandaşların maddi ve manevi mağduriyet yaşadığı tespit edilerek ilgililer hakkında sahtecilik ve dolandırıcılık suçları ile beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun on dokuzuncu maddesinde maddesi kapsamında adli işlemler tesis edilmektedir. Sonuç olarak vatandaşlarımızın özel güvenlik eğitimi İçişleri Bakanlığı'ndan faaliyet izin belgesi alan eğitim kurumlarından alması gerekmektedir. Yukarıda bahsi geçen mağduriyetlerin bir daha yaşanmaması amacıyla eğitim kurumlarının faaliyet izninin bulunup bulunmadığına ilişkin teyit Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na ait sıfır üç yüz on iki dört yüz altmış iki kırk dokuz kırk yedi numaralı telefondan ve İl Emniyet Müdürlüğü'nde bulunan Özel Güvenlik Şube Müdürlüklerinden sağlanabilmektedir deniyor açıklamada değerli arkadaşlarım. Burada arkadaşlarım yıllardır boğazımı yırtıyorum, diyorum ki arkadaşlar özel güvenlik eğitimi özel güvenlik eğitim kurumlarından alınır. İnternet üzerinden E-Devlet onaylı, üniversite onaylı şeklinde reklamlar veriliyor. Bunlara kanmayın. Bunun yanı sıra bir de ne diyorum? Diyorum ki arkadaşlar bir sürü sürekli bu sorular geliyor. Ben yakın koruma olmak istiyorum. Yakın koruma yani kişi koruma olmak için ayrı bir eğitime, ayrı bir sertifikaya ihtiyacınız yok. Eğitim almayın demiyoruz. Gidin eğitim alın. Ee, koruma eğitimi alın. Yakın korumaya da nasıl işte işlemler yapılır, nelere dikkat edilir gibi eğitimleri alın. Efendime söyleyeyim savunma sporları eğitimleri alın. Almayın demiyoruz. Ama bunlar için sertifikalar, bunların sertifikalarının herhangi bir geçerliliği yoktur. Kişi koruma olabilmek için özel güvenlik kimlik kartı şarttır arkadaşlarım. Ve özel güvenlik kimlik kartı da nerede veriliyor? Ya üniversitelerde alacaksınız bu eğitimi, değil mi? İki yıllık üniversiteler var bu eğitimi veren veyahut da eğitim kurumları var. Özel güvenlik eğitim kurumları var. Bu kurumlara giderek eğitiminizi alıyorsunuz.
Ee, Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın düzenlediği bir sınav var. Bu sınava giriyorsunuz ve başarılı olmanız halinde kimlikleriniz adreslerinize gönderiliyor prosedürleri tamamladığınızda. Bunun haricinde kimsenin özel güvenlik eğitimi vermeye yetkisi ya da kimliği vermeye yetkisi söz konusu değildir. Eğitim kurumlarına gideceksiniz. Eğitimlerinizi oradan alacaksınız. Bu kadar basit. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlarım? Her zaman söylüyorum. Eğitim kurumlarına gideceksiniz. Oradan eğitiminizi alacaksınız. Ondan sonra geleceksiniz. Burada eğer ki eksikleriniz varsa, bir şey varsa, unuttuğunuz bir şey varsa burada bizler de tamamlıyoruz. Birlikte çalışarak böyle bir destek de sağlıyoruz size. Haberiniz olsun. Ama lütfen kimseye para göndermeyin. Başka bir yerde eğitim kurumları haricinde veya üniversiteler haricinde kimsenin size sertifika veremeyeceğini, kimlik kartı veremeyeceğini de, daha doğrusu üniversiteler bile kimlik kartı vermiyor ya da kurslar da kimlik kartı vermiyor. Onlar eğitimlerini veriyorlar. Siz yine nereye başvuruyorsunuz? Yine emniyete başvuruyorsunuz arkadaşlarım. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'na başvuruyorsunuz. Yine kimliklerinizi yine oradan alıyorsunuz. Dolayısıyla lütfen ya artık dolandırıcılara kanmayın. Burada iki yıldır boğazımı yırtıyorum ama işe yaramıyor. Demek ki olaylar artıyor ki bu kadar işte emniyette böyle bir açıklama yapma ihtiyacı duymuş sevgili arkadaşlar. Tamam. Peki bakalım. O zaman e, dolandırılmayacağınız günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka canlı yayında veya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.